Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde while döngüsünü öğreneceğiz. While döngüsü for döngüsü gibi herhangi bir işlemi ya da programı birden fazla kez yapmamızı sağlar. Fakat while'da e, döngü bir şarta bağlıdır. Yani şöyle desek e, while, for ve if'in birleşimi desek daha doğru olacak. Çünkü while'da şart, başta belirlediğimiz şart gerçekleştiği sürece while'ın içinde yazılmış olan programlar yapılacaktır. Örneğin herhangi bir değişken atayalım. A eşittir sıfır olsun. While diyelim. A küçüktür ondan olduğu sürece buradan ikinci bir değişkenimizi atayalım arkadaşlar. B eşittir sıfır olsun. B eşittir B artı bir olsun. Daha sonra end diyerek bunu kapatıyoruz. Fakat burada arkadaşlar A'mız sıfırdı. İlk olarak A'ya sıfır değerini atadık. Ve while'la burada yapılan şey A ondan küçük olduğu sürece B'yi bir artır. Ve burada end'den önce bizim e, A'yı artırmamız gerekiyor. A eşittir A artı bir şeklinde A'yı artırmamız gerekiyor. Aksi takdirde bu döngü sonsuz bir döngü olacaktır. Programcılıkta en fazla yapılan hatalardan bir tanesi arkadaşlar, while'da bu şartın gerçekleşmesi için gerekli olan komutların unutulmasıdır. Bu da programın sonsuz döngüye girmesini, girmesine sebep olur. Burada yapılan işlem, şuradan tekrar bakacak olursak arkadaşlar, A'ya sıfır değerini atadık. Daha sonra B'ye sıfır değerini atadık. While, yani bu şart gerçekleştiği sürece bu döngü içindeki şeyleri yap demektir bu. İlk olarak sıfırda A ondan küçük mü? Evet, A ondan küçük. O zaman B'yi bir artır dedik. Daha sonra A'yı bir artırdık ve A değerimiz bir oldu. Tekrar buraya geldi arkadaşlar. A değeri ondan küçük mü? Evet, A değeri bir ve ondan küçük. O zaman B'yi tekrar bir artır. B iki oldu. Buraya geldik arkadaşlar. A değerimizi artırdık. A değerimiz iki oldu. Ve yine while'ı kontrol edecek. Şart sağlanamıyor. Sağlanıyor mu? Sağlanıyor. Bu döngüyü on kez yapmış olacak arkadaşlar. Ve B'nin değeri on olacak. Evet. Run dediğim zaman gördüğünüz gibi A ve B'nin değerleri ondur arkadaşlar. While'ın for döngüsünden farkı arkadaşlar. For'da biz programın kaç kez yapılacağını ilk başta belirtiyorduk. Fakat while'da herhangi bir şarta bağlıyoruz ve o şartı e, program içinde gerçekleşmesi için komutumuzu yazıyoruz. Ve bu şekilde while döngümüz herhangi bir programı defalarca kez yapabiliyor.
Peki biz A'yı bir bir değil de iki iki artırsak ne olacak arkadaşlar? Çünkü bu ifade istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fakat bu döngünün sonunda bu şartın geçerliliğini yitirebilecek bir şekilde olması lazım. Yani burayı A eşittir A eksi bir derseniz ya da A eksi iki derseniz şu şekilde yazdığınız zaman A ilk değeri sıfırdı ve eksi iki olacak. Bu şekilde eksi sonsuza kadar gidecek ve bu şart her zaman sağlandığından dolayı bu döngümüz sonsuza kadar devam edecek. Bundan dolayı bu ifadenin yazılımına da dikkat etmemiz gerekiyor. Burayı A artı iki diyelim arkadaşlar. Yani A'yı ikişer ikişer artıralım. İlk değer sıfır olacak. Bu şart sağlıyor mu? Evet. Döngüye girdi. Bu işlemleri yaptı. Daha sonra A'yı iki artırdık. Döngüye gelecek tekrardan while'a. A ondan küçük mü? Evet. Yine bu şekilde yapacak. Fakat bu, bu sefer on kez değil beş kez yapacak. B'nin değeri beş olacak. A'nın değeri on olacak. Çünkü B'yi biz beş kez yapmış olacağız bu işlemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar A'nın değeri on. İkişer artışlarla ona ulaştı. Bu şart e, geçerliliğini yitirene kadar ve B beş kez yapıldığı için e, B'yi artırma işlemi B değerimiz de beş oldu. While döngüsü e, birden ya da sıfırdan başlayarak daha büyük sayılara gitmesi gerekmez. Bunu tam tersi yapabiliriz. Örneğin A küçüktür B şartı değil, A, e, A büyüktür B şartı olsun arkadaşlar. Bu sefer yapmamız gereken A'yı ondan büyük bir değer girmemiz ve burada A'yı azaltarak e, bu şartın geçerliliğini yitirmesini sağlamamız gerekiyor. Örneğin programı hiç değiştirmeden bu şekilde çalıştırdığımız zaman ne olacak peki? A'ya sıfır değerini atacak, B'ye sıfır değerini atacak. A ondan büyük olduğu sürece bu döngünün içine gir ve bu işlemleri yap diyecek. Fakat A değeri sıfır olduğundan dolayı bu şart sağlanamayacak ve döngü e, döngünün içine girilmeyeceğinden dolayı bu işlemler yapılmayacak. İsterseniz bir run yapalım ve sonucu görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A ve B'ye sıfır atamıştık başlangıçta. A ve B değeri sıfır. E, herhangi bir değişiklik olmadı. Bunu yirmi yapalım arkadaşlar. Bu sefer ne yapacak? A'ya yirmi değerini atacak. Yine B'ye sıfır değerini. A e, ondan büyük olduğu sürece bu işlemi yapacak. Burada dikkat etmemiz gereken A'nın azaltılması. Yani yirmiden ona kadar. Yani bu şartın geçersiz kılınacak bir şekilde e, yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi bu sonsuz bir döngü olacak ve program sonsuz döngünün içine takılıp kalacak. A eksi bir diyelim. Yani yine on kez bu işlemi yaptırmış olacağız.
Run dediğimizde arkadaşlar A değerimiz yine on oldu ve B değerimiz yine on oldu. Çünkü döngü on kez yapılmıştı. Burayı A büyüktür on değil, A büyük eşittir on dersek bu sefer ne olacak? yirmiden geri geri sayacak. A'nın e, ondan küçük olduğu bir değerde bu şart sağlanmayacağından dolayı bu döngüyü terk edecek. Fakat burada A değerimiz, yani en son A değerimiz dokuz olacak. Çünkü on olduğunda yine şart sağlanıp bu işlemi yapacak ve B değerimiz de on bir olacak. Run dediğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar A değerimiz dokuz, B değerimiz on bir olmuştur. Şimdi başka bir işlem yapalım arkadaşlar. Ee, ve bu arada şunu ifade edeyim. Örneğin e, bu döngünüzün herhangi bir şart, başka bir şart e, sağlandığında döngünün terk edilmesini istiyorsanız break komutunu kullanmanız gerekiyor. Bu örneğimizi break komutunu kullanarak yapalım. Yani bu, bu sefer A şartını aramayacak. Ee, herhangi başka bir şart gerçekleştiği zaman döngünün tamamlanmasını beklemeden e, son verecektir. Örneğin şöyle diyelim arkadaşlar. If diyelim. B küçükse A'dan bu işlemi yapsın. Yani B'yi bir artırsın. Değilse, yani B A'dan e, A'ya eşit ya da A'dan büyükse bu sefer e, döngümüzü tamamlasın ve end diyerek bu if'imizi kapatalım. Şimdi yapılacak olan işlem şudur arkadaşlar. A'ya ilk olarak yirmi değerini atayacak ve B'ye on değerini atayacak. A'nın e, ondan büyük olduğu değerlerde bu döngünün içine girecek. Daha sonra A'yı kontrol edecek. Eğer B A'dan küçükse, ki ilk değerlerimiz B on, A yirmi olduğundan dolayı küçük ve bu şart sağlanacak. B'yi artıracak. Else, eğer değilse, B A'dan küçük değilse, eşit ya da daha büyükse break komutuyla bu döngüden çıkacağız. Yani A'nın bu şartı sağlamasını beklemeden bunu gerçekleştirecek. Yani şöyle desek daha doğru olacak. Break komutu bu şarttan daha öncelikli. Ve bu şekilde daha sonra B, A değerimiz, şey pardon B değerimiz on bir olacak. Bu tabi buraya girmeyecek. Else olduğundan dolayı, if, if şart sağlandığından dolayı ve A'yı bir azaltacak. A on dokuz olacak. Yine bu şart sağlandığından dolayı tekrar bu döngünün içinde girecek. Ee, B A'dan küçük mü? Evet, hala B A'dan küçük. B'yi bir artıracak. Ve bu şekilde döngümüz B'nin A'dan büyük, B A'dan büyük olana kadar devam edecek. Run yapalım ve görelim arkadaşlar A ve B değerlerini.
Gördüğünüz gibi A ve B değerleri on beş de eşitlendi. Çünkü A yirmiden azalarak geldi. B de artarak birer birer artışlarla geldi. on beş sayısında A eşittir B olduğundan dolayı bu şart sağlanmadı artık. A B A'dan küçük değil, B A'ya eşit. Bundan dolayı e, break komutunu kullanarak bu while döngüsünden çıkmış olduk. Örneğin şuraya eşittir diyelim arkadaşlar. B A'dan küçük ve eşit olduğunu far, e, farz edelim. Tekrar run yaptığımızda bu sefer gördüğünüz gibi A on dört, B on altı oldu. Çünkü A yirmiden birer azalarak B de ondan bir artarak on beş sayısına gelmişti. Ve bu şart hala sağlandığı için yine B'yi bir artırdı. B on altı oldu. Ve burada A değeri on dört oldu. Ve şu işlem, yani bu şart sağlanmasına rağmen bu şart geçersiz kaldığından dolayı break komutuyla e, döngümüzü sonlandırmış olduk. Evet arkadaşlar, bu dersimizde while döngüsüne giriş yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde yine while konusuna devam edeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar, hoşça kalın.